Ay canım sağ ol.
Sağ ol Sibel ya.
Hı.
Afiyet olsun. Ya kızlar, dünden beri aklımda benim. Şeyma'dan hiç haberiniz var mı ha?
Abimle ayrılmışlar. Şeyma yeni bir ev tutacakmış kendisine.
Ay hadi ya.
Ya kızlar. Ya böyle acaba ziyaretine gitsek mi Şeyma'nın? Sonuçta kız bebeğini aldırdı. Destek olmamız lazım.
Ay evet ya. Benim içim hiç rahat değil.
Tamam ya, ben ararım onu. Evine bir yerleşsin, sonra hep beraber ziyaretine gideriz.
Ya bu arada benim size bir haberim var. Ben Ayaz'ın evinden ayrılıp annemin evine geri dönüyorum.
Niye ya? Ayaz'la kavga mı ettiniz yoksa?
Ay hayır ya. Aksine çok mutluyuz. Ama annem böyle rahatsız oluyor. Öyle evlenmeden aynı evde olmazmış.
Peki Ayaz'ın haberi var mı bundan?
Yok. Yani akşam yemekte söylerim diyorum.
Ha. Bana bak, o zaman akşam yemeğini sen evde yap ha.
Aynen aynen. Hatta biraz şaşırt onu.
Nasıl?
Ne bileyim işte böyle sevdiği bir şeyler yap.
Ha, böyle kremalı makarna gibi mi?
Ay hayır Öykü ya. Birazcık böyle süslen püslen diyorum. Farklı bir konsept düşün.
Konsept.
Ha. Mesela geisha ol.
Geisha.
Ya
Ne alaka be?
öf Öykü ya. Erkekler sever böyle şeyleri. Şimdi sen çocuğa kötü bir haber vereceksin ya. Bari öncesinden birazcık sevindir. <laughs>
Geisha.
Kafada böyle çubuklar falan.
Tamam, tamam hayatım. Ben bekliyorum o zaman. Ya evet, sana çok güzel bir yemek yaptım. Olmaz, gelince görürsün, sürpriz. Ben de. Görüşürüz. Ah, özür dilerim ördek kardeş. Bak vallahi ben seni böyle nar gibi kızartmayı hiç istemezdim. Ama ya anlarsın işte böyle Ayaz'ı mutlu etmek istiyorum. O yüzden böyle güzel bir yemek yapayım dedim. Anlıyorsun değil mi beni? Ha? Ha anlamıyorsun. Ama neyse sen şimdi böyle nar gibi pişmeye devam et. Böyle güzel güzel iyice piş. Ben gidip bir hazırlanayım, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.